Merhaba arkadaşlar, yepyeni Emanet dizisi videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni fotoğrafları, Yaman'dan ve Seher'den gelen en son paylaşımları sunuyoruz arkadaşlar. Heyecan dolu dördüncü bölümü geride bırakan Emanet dizisinin beşinci bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. beşinci bölümde de bizleri heyecan dolu sahneler bekliyor. Yusuf kayboldu. Seher'le Yaman Yusuf'u aramaya başladılar. Yusuf'un kaybolmasına sebep ise İkbal oldu arkadaşlar. Ama Yusuf kısa süre, sürede bulunacaktır. Şimdilik bu kadar. Sizlere gelen en son fotoğrafları sunuyoruz. Buyurun izleyin. Hoş izlemeler. Yorumlarda da fikirlerinizi bildirmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.